Evet sevgili arkadaşlar, Hocam Ben Anlamadım kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Büyük Türkçe Ailesi Ocak ayı denemelerini çözeceğiz. LGS denemelerini. Hemen dilerseniz başlayalım. Birinci sorudan. Numaralı cümlelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi yay ayraç içindeki anlamına uygun kullanılmamıştır? Sözcüklerin zaman içinde farklı nedenlerle değişik durumlar için kullanılmasına, bir sözcüğün birden fazla anlam taşımasına çok anlamlılık denir. Biraz avans istemek için bugün muhasebecimi göreceğim. Evet, bugün muhasebecimin yanına gidip onunla görüşeceğim, onunla konuşacağım. Burada demek ki anlam doğru kullanılmış. Okuldan sonraki görüşmelerimizde edebiyat ve sanat üzerine konuşurduk. Edebiyat ve sanat üzerine sohbet ederdik demek istiyor. Bu da doğru. Benden aldığın kitabı getirmen için sana 2 gün süre tanıyorum. Sorumlu bilmek. Burası bir beklesin arkadaşlar. Soru işareti koyalım. Mal sahibi olduğum için benden izin almanız gerekiyor. Olmak, bir şeyi elde etmek, edinmek anlamında kullanılmış. Burası da doğru. Burada sorumlu bilmek, bu işten ben bir tek seni tanırım dersek sorumlu bilmek durumunda kalırız. Ama burada mühlet vermek olarak düşünebiliriz. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Hemen diğer sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuzla karşınızdayız. Bir kişinin sözündeki, davranışındaki veya çevresindeki yanlışlıklardan, eksikliklerden duyulan rahatsızlığı, kırgınlığı üçüncü bir kişiye şikayet etmeye yakınma denir. Üçüncü bir kişi var arkadaşlar. Bir başkasına aktarıyoruz. Hangisinde yakınma anlamı vardır diyor. Gittiğinden beri beni hiç arayıp sormadın. Burada üçüncü kişi yok arkadaşlar. Yakınma anlamından söz edemeyiz. İş toplantısına beni çağırmalarını beklerdim. Burada evet bir üçüncü kişi var. Bu dursun. Doğum gününde ben hariç tüm arkadaşlarını davet etmişsin. Yine bir üçüncü kişiye söylemiyor. Direkt karşısındaki muhatabına söylüyor. Sana verdiğim kitapların hiçbirini geri vermiyorsun. Yine karşısındaki kişiye direkt olarak söylüyor. Ancak ikinci cümlede ne demiştik? Üçüncü bir kişi var ve bu memnuniyetsizlik durumunu üçüncü kişiye aktardı. Evet, üçüncü sorumuz bir şiir sorusu. Bu şiirde aşağıdaki duygulardan hangisi yoktur? Yaş 35, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak, yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan? Bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Bu şiirde aşağıdaki duygulardan hangisi yoktur demiştik. Şu bölüme baktığımız zaman arkadaşlar yalvarmak, yakarmak nafile, yani boşuna. Artık biz burada geç kalmışlık duygusunu hissediyoruz arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var derken benim mi Allah'ım bu çizgili yüz cümlesiyle de şaşkınlık bildiren bir ifade olarak karşımıza geldi.
Zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resme baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan ve bu eski zamanlara özlem duyuluyor. Burada arkadaşlar heyecanla ilgili bir duygudan bahsedilmemiş. Evet, dördüncü sorumuza geçeceğiz şimdi. Denize düşen yılana sarılır derler. Ya sarıldığımız yılan düştüğümüz denizden daha kötüyse? İşte buna güç bir durumdan kurtulayım derken daha kötüsüyle karşılaşmak derler. Başımdan geçen bir olayı anlatayım. Yeni aldığım arabamın motorundan gelen sesler için bir tamirciye gittim. Tamirci basit bir işlemle tamir edebileceğini söyledi. Tamir masrafını duyunca yaptırmaktan vazgeçtim. Pek de rahatsız edici bir ses değil diye de kendimi avuttum. Ancak bir ay geçti geçmedi arabamın motoru tamamen kullanılmaz hale geldi. Tamirciye götürdüğümde önceden çıkan masrafın 3 katı masraf çıktı. O an yıkıldım. Küçük bir para vermekten kaçayım derken daha büyük bir masraf altına girdim. Bu metinde anlatılmak istenen deyimin çizimi hangisi olabilir? Burada arkadaşlar A şıkkında başından aşağı kaynar sular dökülmek diye düşünebiliriz. Bakın burada bir borç var ve bir bataklıkta borç batağı olarak, borç batağına düşmek olarak düşünelim bunu. Taş ve balta, baltayı taşa vurmak ve gördüğünüz gibi yağmur yağıyor ve yağmurdan da kaçan bir kişi var. Yağmurdan kaçarken buna ne diyoruz? Devamını tamamlayalım. Doluya tutulmak. Arkadaşlar küçük bir para vermekten kaçayım derken daha büyük bir masraf altına girdim. Yani ben yağmurdan kaçarken aslında doluya tutulmuş oldum. Geldik 5. sorumuza. Yazılı anlatımın sözü ve düşünceyi uzaklara iletme, yaşadığımızı anlatma, bilgiyi ve düşünceyi saptama ile okuyucuya duygu ve düşünceyi gözlem ve bilgi birikiminden yararlanarak güzel, doğru ve etkili biçimde yansıtmak gibi amaçları vardır. Bu yansıtma işi sadece bilgi vermekle sınırlı olmayıp aynı zamanda okurun zevk almasını sağlamaya yönelik çok yönlü ve karmaşık bir etkinliktir. Bu etkinliği gerçekleştirmek için ise ana dilini kullanma becerisi, üslup, gözlem yapmak, okumak ve düşünmek gibi birçok unsur göz önünde bulundurulmalıdır. Bu metnin anlatım biçimi hangisidir? Arkadaşlar bilgi verici bir metin. Bu bilgi verici metinde ise sizin duygu ve düşüncelerinizi değiştirmeye çalışmıyor o konuyla ilgili. Burada sadece bilgiyi verip kenara çekiliyor yazar. Bu yüzden burada açıklama anlatım biçimi kullanılmış. Evet, 6. sorumuz. Yazar kesinlikle yetenek işidir. Sonradan öğrenilen yazılar teknik yazılardır ve sanatsal değeri olmaz. Burada ne oldu? Yeteneğin çok önemli olduğunu, eğer sonradan öğrendiysek bir yazı yazma işini bunun sanatsal olmayacağından bahsetti. İkinci bölüme baktığımız zamansa ne zaman ki yazdığım yazıları insanlar görmeye başladılar, çevremdeki insanlar yazdıklarıma hayret ettikçe yazarlık yeteneğimin olduğuna farkına vardım. Burada da yazar olduğundan değil de yazarlık yeteneğinin ortaya çıktığından bahsediyor arkadaşlar. Sorumuza bakalım. Bu röportajda boş bırakılan numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisi getirirse anlam bütünlüğü Bozulmaz. Hemen doğru cevap üzerinde ilerleyelim. Edebi yazılar yazmak yetenek işi midir? Evet, kesinlikle yetenek işidir diyor ve bununla beraber eğer siz sonradan öğrenirseniz bu da zaten edebi bir yazı olmaz diyor. Yazarlık yeteneğinizi nasıl keşfettiniz? Yazarlık yeteneğinizi keşfetme durumu ne oldu arkadaşlar? Çevremdeki insanlar yazdıklarıma hayret etti. Yazıları insanlar görmeye başladı. Ben de böylece yazarlık yeteneğimi keşfettim diyor bize bu yazar arkadaşımız. Evet, doğru cevabımız Bursa seçeneği. Geldik 7. soruya. Tema Vakfı logosunun tasarımı için 1994 yılında bir yarışma açılır. Yarışmaya katılanlar arasında en çok beğenilen grafik sanatçısı Sadık Kara Mustafa tarafından tasarlanan logo olur. Logodaki E harfi hem şekil hem de renk itibarıyla erozyonu temsil eder. Erozyon ile mücadelenin ancak yeşilin çoğaltılması ile mümkün olacağını vurgulamak amacıyla tema yazısının altı yeşil renk ile çizilir. 1997 yılında vakfın kuruluşunun 5. yılı için düzenlenen Her Yakaya Yeşil Yaprak kampanyasının ardından logonun yanına yaprak eklenir ve logo bugünkü halini alır. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık soruluyor arkadaşlar. Ne oldu? Tema Vakfı bir logo yarışması düzenledi ve Sadık Kara Mustafa'nın logosu çok beğenildi. Daha sonra bu Sadık Kara Mustafa'nın logosunun üzerine kampanyayla beraber eklemeler yapıldı. Aslında burada tema logosunun ortaya çıkış hikayesi, bir yarışma düzenlendi ve devamında gelişen olaylar olarak düşünmemiz gerekiyor. En uygun başlık dediğimiz için doğru cevabımız Bursa seçeneği olacak. Tema logosundaki ayrıntılara çok fazla takılmanıza gerek yok. Bu hikayenin içindeki bölümler olarak karşımıza gelecek. Geldik 8. soruya. Milli takımımız 15 Haziran 2008'de Çek Cumhuriyeti ile yaptığı maçta iki farklı geriye düşmesine rağmen 75. dakikadan itibaren 3 gol bularak adını bir üst tura yazdırmıştır. Bu cümle aşağıdakilerin hangisinde verilen cümlelerin birleşmesiyle oluşmuştur? Öncelikle arkadaşlar biz kendimiz tahlil etmeye çalışalım. Milli takımımız 15 Haziran 2008'de Çek Cumhuriyeti ile maç yapıyor. Bu maçta iki farklı geriye düşüyor. Ancak 75. dakikadan sonra 3 gol atarak 3-2 öne geçmiş oluyor böylelikle ve bu maçı galip tamamlayıp bir üst tura geçiyor. Hemen doğru cevabımız üzerinde ilerleyelim. 15 Haziran 2008'de milli takımımız Çek Cumhuriyeti ile maç yapmıştır. Evet, metinde buna ulaşabiliyorum. Milli takımımız yaptığı maçta iki farklı geriye düşmüştür. Evet, şunu da söylemişti bize. Milli takımımız 75. dakikadan itibaren 3 gol bularak adını bir üst tura yazdırmıştır. Evet, bunu da gördük. Doğru cevabımız Bursa seçeneği oldu. Geldik 9. sorumuza. Bu metnin yazıldığı türle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Günümüzde içme suyu elde etmek için kullanılan çeşitli yöntemler var. Bu yöntemler kuraklığın sorun olduğu bölgelerde hem doğal sistem hem de endüstriyel soğutma kulelerini baca dumanından içme suyu üretmek için kullanılmaktadır.
Ancak bu yöntemlerin verimliliği o kadar düşüktür ki içlerinden geçen suyun sadece %1 ile 3 kadarı geri kazanılır. Bir araştırma ekibi bu sistemlerin verimliliğini yükseltmek amacıyla bir proje üretti. Araştırma ekibinin üyelerinden doçent doktor Varanasi 600 megawatt güç üreten bir santralde bu yöntemle yılda 550 milyon litrenin üzerinde suyu geri kazanmanın mümkün olduğunu söylüyor. Bu miktar yaklaşık %20 ila 30'luk verime karşılık gelmektedir. Evet arkadaşlar, burada da bize bir konuyla ilgili bilgi verdi. Herhangi bir öznel cümlenin içine girmedi. Daha çok nesnel ifadelerle bilimsel bir şekilde bu metni bize oluşturdular. Düşünceler bir olay örgüsü içinde aktarılmadı bu yüzden. Bir kişinin başından geçen olaylar zaten verilmedi. Düşünceler kanıtlama amacı güdülmeden öznel yargılarla ifade edilmedi. Ancak B seçeneğine baktığımızda bir konuyla ilgili bilgiler bilimsel gerçekliğe uygun olarak anlatılmıştır. Evet. 10. sorumuz bir görsel okuma sorusu. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi binbaşı rütbesi değildir? Binbaşı askeri bir rütbedir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde normal şartlarda binbaşıların görev süreleri 5 yıldır. Üstün kıdem ve erken terfi ile görev süreleriyle 2 yıla kadar inebilir. Orduda tabur biriminin komutanı olarak adlandırılır. Bu rütbede omuzdaki apolete defne yaprağından oluşan çelenk ve çelengin üstüne bir yıldız eklenir. Çelengin birleşim yerinde ay ve yıldız vardır. Deniz kuvvetlerinde ise iki tane düz, bir tane de ortada kıvrılarak halka oluşturan çizgi eklenir. Hemen bakalım arkadaşlar. Defne yaprağından çelenk, çelengin üstüne yıldız. Şöyle şu ikisinde var. Ve çelengin birleşim yerinde ay yıldız vardır. Şurasından bahsediyor. Deniz kuvvetlerinde ise iki tane düz, bir tane de ortada kıvrılarak halka oluşturan çizgi. O da şurası. Demek ki arkadaşlar B seçeneği bizim binbaşı rütbemize ait değilmiş. 11. Bu metnin iki paragraf ayrılmak istenirse ikinci paragraf numaralanmış bölümlerin hangisiyle başlar? Yani farklı bir konuya geçilmiştir demek istiyor. Türkiye dünya üzerinde kanıtlanmış olan petrol ve doğalgaz rezervlerinin yaklaşık %70'inden fazlasının bulunduğu Orta Doğu ve Orta Asya ülkelerine komşudur. Bu durum enerji güvenilirliği açısından çok önemlidir. Türkiye'nin jeopolitik konumundan bahseden bir metinde giriş yaptık. Ülkemiz ihtiyaç duyduğu enerjiyi bu bölgelerden ithal etmektedir. Aynı zamanda diğer ülkeler enerji nakliyesinde bulunmaktadır. Yine jeopolitik konumu ile ilgili detaylara yer verdi. Doğalgaz ülkemiz için ısınma anlamında ayrı bir öneme sahiptir. Burada ise arkadaşlar artık Türkiye'nin jeopolitik konumundan uzaklaşıp doğalgazın Türkiye için faydalarından bahsedilmeye başlandı. Farklı bir konuya geçildiği için 11. sorumuzun cevabı Bursa. Bir zamanlar her şeyden sürekli şikayet eden, hayatının ne kadar berbat olduğundan yakınan karamsar mı karamsar bir kız vardı. Bu cümlenin öznesi hangisidir? Arkadaşlar özneyi bulabilmek için öncelikle yüklemi bulmak gerekiyor. Bu cümlemizin yüklemi ek fiil alarak yüklem olmuş var kelimesi arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz özneyi bulabilmek için? Yükleme şu soruyu soruyoruz. Var olma işini yapan ne ya da var olma işini yapan kim? Var olma işini yapan kim? Her şeyden sürekli şikayet eden, hayatının ne kadar berbat olduğundan yakınan karamsar mı karamsar bir kız. Evet, öznemiz Denizli seçeneğinde net bir şekilde karşımıza geldi.
Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. 13. soru bir sözel mantık sorusu. Aşağıda ünlü güldürü ustası Kemal Sunal'ın 1975 ila 1980 arası oynadığı 10 filmin çekim yılları hakkında bilgi verilmiştir. 76'da 3 film, 79 ve 80'de ikişer film çekmiş. Şimdi şöyle bir yol izleyeceğiz arkadaşlar. Bekçiler Kralı'ndan hemen sonra Korkusuz Korkak çekilmiştir. Bekçiler Kralı ve Korkusuz Korkak. Bunu işaretledik. Zübük'ten hemen sonra Gol Kralı çekilmiştir. Yazalım. Zübük, Gol Kralı. Süt Kardeşler'den hemen sonra Kapıcılar Kralı çekilmiştir. Süt Kardeşler, Kapıcılar Kralı. Şaşkın Damat'tan hemen sonra Tosun Paşa çekildi. Çöpçüler Kralı'ndan hemen sonra 100 numaralı adam. Evet, Kapıcılar Kralı diyor arkadaşlar. Kapıcılar Kralı ile ilgili biz bilgiye ulaşmıştık zaten. Kapıcılar Kralı'ndan hemen sonra Çöpçüler Kralı çekilmiştir. Hemen o zaman buraya ekleyelim onu. Kapıcılar Kralı'ndan hemen sonra Çöpçüler Kralı çekilmiş. Peki neye ulaştık arkadaşlar? Biz şurada bir bilgiye ulaştık. Kapıcılar Kralı'ndan önce de Süt Kardeşler vardı. Süt Kardeşler vardı. Peki Çöpçüler Kralı'ndan sonra ne var? 100 numaralı adam var. Şöyle biraz kötü bir yazı oldu. Evet. Devam edelim. Korkusuz Korkak'tan hemen sonra Zübük çekilmiştir. Korkusuz Korkak'tan hemen sonra Zübük çekilmiştir. Onu şuraya yazalım arkadaşlar. Korkusuz Korkak. Hemen sonra Zübük. Zübük'ten sonra Gol Kralı geliyordu. Korkusuz Korkak'tan önce de Bekçiler Kralı var. Bunları düzenleyeceğiz birazdan. Evet, bunu da gördük. Tosun Paşa'dan hemen sonra Süt Kardeşler çekilmiştir. O zaman şuraya ne ekliyoruz arkadaşlar? Tosun Paşa'yı ekliyoruz. Bakıyorum. Tosun Paşa'dan önce ne var peki? Şaşkın Damat var. Demek ki buraya Şaşkın Damat yazacağız. Bunu da hallettik. 100 numaralı adamdan hemen sonra Bekçiler Kralı çekilmiştir. O zaman Bekçiler Kralı buraya geldi. Daha sonra Korkusuz Korkaklı devam ettik.
Devam ettim. Zübük ve en sonda Gol Kralı çekilmiş sevgili arkadaşlar. Hemen kalemimizin rengini değiştirelim şuradan. Ne dedi? 1975-1980. Arkadaşlar son filmimiz bu olduğu için burası 1980 yılında çekilmiş. Ancak bir bilgi vardı. İki film çekilecekti. Demek ki Zübük de 1980'e ait. Daha sonra 1979'a geçiyorum. Peki orada da iki film vardı arkadaşlar hatırlarsanız. O zaman Bekçiler Kralı da 1979'a ait. Daha sonra devam ediyorum. 1978, 77, 76. 76'da 3 film çekmişti. O zaman şu arkadaşlar 76, Şaşkın Damat ise 75. Evet, listemizi oluşturduk. Hemen sorularımıza bakalım. Şaşkın Damat 1975'te çekilmiştir. Doğru. Gol Kralı 1980'de çekilen ikinci filmdir. Doğru. Kapıcılar Kralı 76'da çekilen ikinci filmdir. Hayır. Kapıcılar Kralı üçüncü film. Bekçiler Kralı 79'da çekilen ilk filmdir. Evet, bu da doğru. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Evet, 14. sorumuz. Bu metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevinçlerin ve üzüntülerin hayatımızı ele geçirmesine izin vermemeliyiz. Yaşamayı öğrenmeliyiz. Üzüldüğümüz ya da sevindiğimiz olaylardan bizi geliştiren, büyüten ve öğrenmemizi sağlayan çok değerli bilgiler içeriyor. Fakat kendimizi üzüntüye veya mutluluğa kaptırdığımız zaman yaşadığımız olayın içindeki bilgiyi kavramak ve anlamak mümkün olmaz. Bizi etkileyen olaylar diğerleri gibi yaşantımızın birer parçası olmaktan öteye geçmemeli. Elbette derinden etkilendiğimiz zaman hemen unutup geçemeyiz. Zaten unutmayı önermiyorum. Sadece anlamaya çalışmak gerektiğini işaret ediyorum. Kendinizi üzüntüye kaptırdığınız zaman anlayamazsınız. Sadece olaya takılı kalırsınız ve o dakikadan itibaren ne sorunu çözebilirsiniz ne de işin içinden çıkabilirsiniz. Hatta bu sırada hayat akıp gitmeye devam ederken siz takılı kaldığınız noktada hayatı kaçırmış olursunuz. Hangisi söylenemez demiştik. Alıntı sözlere yer verilmedi arkadaşlar. Tırnak içinde olan kısımlar var. Bunlar bizim kafamızı karıştırabilirler. Burada önemli olanları vurgulamışlar. Geçiş ve bağlantı ifadesine yer verildi mi? Evet. Kurallı cümle yapıları kullanılmıştır. Yani yüklemler sonda mıdır? Genel olarak baktığımız zaman bütün cümlelerin yüklemleri zaten sonda yer alıyor. Mecaz anlamlı ifadelere yer verilmiş. Evet, örneğin hayatımızı ele geçirmesi, derinden etkilemesi, üzüntüye kaptırmak gibi mecaz anlamlı ifadeler var. Ancak alıntı sözlere yer verilmemiş. Geldim 15. sorumuza. Bir fiilimsi sorusu. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? İçinde yaşadığımız gezegen. Hangi gezegen? Yaşadığımız gezegen dik tık sıfat fiil eki sıfat görevinde kullanılmış. Hala tam olarak bilmediğimiz milyarlarca yıllık bir geçmişi bulunuyor. Nasıl bilmediğimiz, tam olarak bilmediğimiz diye düşünebiliriz. Burada da olmak fiiline erek arak zarf fiil gelmiş. Bu da Cümlemizde mevcut. Tarih boyunca adını bile duymadığımız binlerce türe ev sahipliği yapan dünya sırlarını paylaşarak bize her geçen gün şaşırtıyor. Evet, şurada sevgili arkadaşlar geçmiş kelimesi var. Geçmiş burada şu ankinden daha önce yaşanan tüm zamanları kapsadığı için burada o zamanın tamamının adı olduğu için kalıcı ad. Bu cümlede herhangi bir şekilde isim fiile yer verilmemiş. 16. sorumuz bir noktalama işareti sorusu. İçinde mı, mi, mu, mü soru eki olduğu halde soru anlamı taşımayan cümlelerin sonuna soru işareti konulmaz. Soruların hepsini doğru mu çözdün? Evet, soru anlamı taşımakta. Sizinle önceden karşılaşmış mıydık? Evet, soru anlamı taşımakta. Konuşmaya başladı mı asla susmaz. Konuşmaya başlayınca anlamı var. Buraya soru işareti konmaz arkadaşlar. Gün aydınlandığı zaman yola çıkarız. Yine buraya soru işareti konmaz sevgili gençler. Bu yüzden cevabımız 3 ve 4 Denizli seçeneği. Geldik 17. soruya. Sözcük bulma oyunu iki kişi tarafından oynanır. Birinci oyuncu aklından 5 farklı harften oluşan bir sözcük tutar. İkinci oyuncu bu sözcüğü bulmaya çalışır. Aşağıdaki tabloda ikinci oyuncunun tahminleri ve birinci oyuncunun bu tahminlere verdiği cevaplar gösterilmiştir. Buna göre birinci oyuncunun aklından tuttuğu kelime aşağıdakilerden hangisi olabilir? Astım kelimesine demiş ki tuttuğum sözcüğün iki harfi bu sözcükte de var. İkisi de doğru yerde. Yani yeri değişmeyecek diğer bölümde. Yani var olan kelimede. Balon kelimesi içinse tuttuğum sözcüğün 3 harfi bu sözcükte de var ama üçü de yanlış yerde. Hemen arkadaşlar şöyle bir bakıyoruz. İki harfin de sözcüğü aynı yerde olduğunda A seçeneğine baktığımızda arkadaşlar A ve M harflerinin burada kendi yerinde olduğunu görüyoruz. Diğer bölüme geldiğimizde de tuttuğum sözcüğün 3 harfi de bu sözcükte de var ama üçü de yanlış yerde derken burada ne oldu? L, B ve A harfi var balon kelimesinde ve üçünün de yeri yanlış konumda. Demek ki benim doğru cevabım albüm şıkkı, yani A seçeneği. 18. soru bir grafik yorumlama sorusu. Bir araştırma şirketi 100 kişi üzerinde geç kalma sebepleriyle ilgili bir çalışma yapmış. Bu araştırma şirketi 2 ay süren bu çalışma sonucunda 35 kişinin trafik, 25 kişinin uyku, 15 kişinin toplu taşımanın gecikmesi, 3 kişinin de giyinirken fazla zaman harcaması sebebiyle işe geç kaldığını saptamış. Hava durumu ve arabasının bozulması gerekçesiyle işe kalan sayısı ise eşit çıkmıştır. Hemen öncelikle trafikle başlayalım. Tüm bölümlerde ilk sırayı trafik almış ve hepsinde 35. Şu an bulamadık. 25 kişi uyku. Evet, uyku 25 kişi de midir? Doğrudur. İkinci sırada uyku var arkadaşlar. Bakın burada dikkat ederseniz 25'i toplu taşımaya verilmiş. Demek ki bu sorumuzun B seçeneği yanlış. Bizim işimize yaramayacak. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada bakıyorum. Uyku seçeneği doğru. Buraya baktım. Uyku seçeneği doğru. 15 kişinin toplu taşımanın gecikmesiyle karşılaşacak. 15 kişi toplu taşıma karşılaştırdık. Evet, burada da öyle, burada da öyle. Şu ana kadar herhangi bir problem yok. A, C ve D seçeneklerinde. 3 kişi giyinirken fazla zaman harcamış. 3 kişi giyinirken yani 5'ten daha az olacak. Dikkat ederseniz burada 5'ten daha fazla. Demek ki D seçeneği de benim herhangi bir şekilde işime yaramayacak. Diyor ki eşit çıkmıştır geri kalan, yani hava durumu ve arabasının bozulması. Hemen toplayalım. 100 kişi üzerinde yapılmıştı bu çalışma. 35, 25, 15 ve 3 kişiden bahsettik. Bakalım kaç kişimiz var? 18 kişi buradan geldi. 6, 7, 78 kişi. Yani geriye kalan 22 kişi eşit şekilde dağılmış. Yani 11, 11 olmuş. Arkadaşlar şuraya baktığımız zaman 15'te ikisi de A seçeneği de benim işime yaramadı. Ancak buraya baktığımızda hemen 11'i görebiliyoruz. Onun biraz üstünde. 18. sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği. Evet, 19. sorumuz bir metin karşılaştırma sorusu. Aşağıdaki metinlerde iki uzay adamı hakkında bilgi verilmiştir. Neil Armstrong Amerikalı bir astronottur. Kore üzerinde Amerikan Deniz Kuvvetleri pilotu olarak 78 saat uçuş yapmıştır. ABD uzay programına astronot olarak katılmak için başvurup denemelerden başarıyla geçmiştir. Geminin 8 uçuşu ile ilk kez uzaya gitmiştir. 20 Temmuz 1969 tarihinde Apollo 11 ile yaptığı ay yolculuğunda aya ayak basan ilk insan olmuştur. Yuri Gagarin Sovyetler Birliği pilotu ve kozmonotudur. Yuri Gagarin 12 Nisan 1961'de Vostok uzay aracıyla uzaya çıkarak dünya yörüngesinde turunu tamamladı. Böylece uzaya çıkan ilk insan olmayı başarmış oldu ve bu başarısıyla uzay çağını başlattı. Gagarin uluslararası bir ün kazandı ve ülkenin en büyük onuru olan Sovyetler Birliği kahramanlığı dahil pek çok madalya ve unvan ödülüne layık görüldü. Bu iki uzay adamı ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine iki metinde de ulaşılamaz arkadaşlar? Dünyaya yaşattıkları ilkler, evet, Ay'a ilk ayak basan Neil Armstrong ve burada da ne diyor arkadaşlar Yuri Gagarin ile ilgili? Uzaya çıkan ilk insan. Her iki metinde de ulaştı. Uzay araçlarının adları Gagarin'in Vostok'tu. Armstrong'un ise Apollo 11. İkisine de ulaştım. Hangi ülke vatandaşı oldu? Yuri Gagarin Sovyetler Birliği pilotu. Neil Armstrong ise Amerika astronotu. Burada da her iki metinde de ulaştık. Ancak ne zaman uzay adamı olduklarına her iki metinde de ulaşamadım. Yalnızca Yuri Gagarin ile ilgili 12 Nisan 1961 bölümü var. Dikkat ettiyseniz Neil Armstrong ile ilgili geminin 8 uçuşu ile ilk kez uzaya gitmiştir. Ama burada tarih verilmemiş. Sadece Apollo 11 ile yaptığı ay yolculuğunda tarih verilmiş. Bu yüzden Denizli seçeneğine ulaşamam.
Evet, yazım kuralı sorusu. Aşağıda bağlaç olan DDA'nın yazımı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bağlaç olan DD ayrı yazılır. Ayrı yazılan DD TT biçiminde yazılmaz. Ya sözüyle birlikte kullanılan da ayrı yazılır. Kimi uluslar bireyleri küçük yaşta kitap okumaya yönlendiriyor. Yaşta ayrı yazılmaz arkadaşlar. Yaşta cümleden çıkardığımız zaman zaten anlamda bozulma meydana geliyorsa yine bitişik yazmamız gerekecek DDA'yı. Her ulusun edebiyatında öne çıkan birkaç yazar ve şair var. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Burası doğru. Aylin hızlı hızlı yürüyor. Koşalım da ona yetişelim. Burada koşalım ona yetişelim, yetişmeye çalışalım diyebiliyoruz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Anadolu'daki birçok heykel ya hasar görmüş ya da evet, 3. maddede bunu bize söylemişti, yurt dışına kaçırılmış. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar 1 ve 4. cümlelerimizde yazım yanlışı mevcut. Evet arkadaşlar, denememiz burada sona erdi. Ben Ali Atasever. Sizlerle bu denememizi çözmekten çok keyif aldım. Umarım sizler de kafanıza takılan soruların çözümlerine ulaşmış olursunuz. Diğer denememizde görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.